Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlük rutinimi yapacağım. Bir tane maskemi sürdüm. Maske de değil, sabun. Ama şunu birkaç saat bekleteceğiz. O zaman kuruyacak. Yani günlük rutinim derken günlük hayatım değil. Yani böyle yatarken ne yapıyorum? Onu göstereceğim size. Yani birkaç saat sonra geçti. Bir iki saat sonra pamuk gibi olacak yüzüm. Ama ben şimdi yıkayacağım arkadaşlar. Neden diye sorarsanız şuradan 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 görebilirsiniz. Bakın, bakın. Diyorsunuz bana, abla niye okula giderken video çekmiyorsun? Çünkü arkadaşlar, yani nasıl söyleyeyim? Ben <laughs> ikinci klas olduğum için telefonu almıyorum yanıma. Ayrıca telefonum yok. Kamerayla çekiyorum. Şimdi dişlerimizi yıkayacağız. Hadi bakalım. Oy. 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 Arkadaşlar, niye sessiz konuşuyorum diye soracaksınız bana. Söyleyeyim. Çünkü ben yani saat akşam yedi buçuk. Komşular falan uyuyor. O yüzden ben ne yapıyorsun diye sorarsanız yani bir şey yapmıyorum. İşte fırçalayacağım. Şimdi Hmm.